Artisan Podcast.
Son buzul erimeden. Küresel iklim değişikliğinin bilimsel gerçekleri üzerine. Hazırlayan ve sunan Levent Kurnaz.
Son Buzul Erimeden podcast serimizin bu bölümünde biraz sürdürülebilir şehirler kavramından söz etmeye çalışacağız. Bundan da konuşuyor olmamızın esasında bir tane temel sebebi var. O da son zamanlarda şehirlere baktığımız zaman sürdürülebilirlikle, gerçekten konuştuğumuz sürdürülebilirlikle şehirlerin sürdürülebilirlikten anladıkları arasında çok önemli bir fark olduğunu ya da bu uçurumun gittikçe açılmakta olduğunu gördük. Mesela şehirlerde akıllı şehir diye bir kavram çıktı, işte teknolojik altyapı falan ama bunlar gerçekten sürdürülebilirlik mi? Şimdi bu açıdan baktığımızda biliyorsunuz iki bin on beş yılında Eylül ayıydı sanıyorum, yirmi dört yirmi beş Eylül'de Birleşmiş Milletler New York'ta sürdürülebilir kalkınma amaçlarını belirledi. Ben de o toplantıda New York'taydım ve bu çalışmaları yapan grubun içerisindeydim. Orada şehirler konusunda ne düşündük? Ne düşünüldü? Yani bildiğiniz gibi on yedi tane amaç, bunun altında da yüz altmış dokuz tane hedef var. Hedeflerden kastımız da sayısal olarak yerine getirilmesi gereken şeyler. Yani şehirlerin buna konsantre olarak sürdürülebilirliği tanımlamaları gerekiyor. Dolayısıyla bu sürdürülebilir şehirler kavramını sürdürülebilir kalkınma amaçlarının tarif ettiği biçimde anlatmaya çalışacağım size. Ve bu bazılarınız için ilk defa karşılaştığınız bir kavram olabilir. Şimdi ilk olarak birincil gösterge ölçülmesi gereken sürdürülebilir şehirlerde herkes için güvenilir bir yaşam alanı ve temiz su, elektrik, atık, ısınma gibi temel servislerin sağlanması. Bunu neyle ölçüyoruz? Bunu da gecekondu ve uygun olmayan evlerde yaşayan kişilerin oranıyla ölçüyoruz. Dolayısıyla birincil yapmamız gereken şey herkesin düzgün, temiz suyu, elektriği, atığı, ısınması olan evlerde yaşaması. Şimdi tabii burada bu konuyu konuşmaya başladığımızda birincil olarak karşımıza çıkan şey temiz su. Yani musluktan akan suyun içilebilir olması. Ama biliyorsunuz ki sadece ülkemizde değil, dünyanın pek çok yerinde, gelişmekte olan ülkelerde, Avrupa için çok geçerli olmayabilir bu, musluktan akan suyu içmek mümkün değil. Yani sağlanan su o derece temiz bir su değil. Elektrik ülkemizde sorunsuz, bunu anlıyorum ama dünyanın pek çok yerinde sürekli bir elektrik bulmak zor olabiliyor. Sonra atık, atıkların düzgün toplanması, bu konuda herkes çalışıyor. Biz de çalışıyoruz ülkemizde.
Isınma da bir diğer problem. Sonra bir diğer başlık, güvenilir ve sürdürülebilir taşıma sistemlerinin kurulması. Bunun da ölçüm göstergesi tüm cinsiyet, yaş ve engellilerin rahat ulaşılabilir ve kullanılabilir toplu taşımaya ulaşım oranları. Şimdi dikkat edin, cinsiyet, yaş ve engelliler diyor. Buna baktığımızda mesela İstanbul'da biliyorsunuz beş yüz T diye bir hattımız var ve beş yüz T esasında yaklaşık olarak on iki on üç ila elli yaş arasındaki sağlıklı erkekler için tasarlanmış bir ulaşım aracıdır. Ya nasıl olur bu iş diyorsunuz? Bir ucundan bindiğinizde öbür ucuna gitmeniz üç saat dört saat alıyorsa bu ulaşım aracında her yaştaki insanın, her cinsiyetteki insanın rahat rahat seyahat etmesini bekleyemeyiz. Ülkemizde kadınların özellikle rahat edebileceği ulaşım araçları çok fazla değil. Sonra yaşlıların rahat seyahat edebilmeleri de çok kolay değil. En azından mesela hani af buyurun tuvalete gitmesi gerekecek olsa bu üç saat içerisinde. Nerede indi bindi, nerede tuvalete gitti gibi bir sürü sorunumuz olabiliyor uzun vadede buna bakıldığında. Dolayısıyla bu sistemlerin hep insan odaklı kurulması gerekiyor. Maalesef biz hala taşıma odaklı çalıştırıyoruz bu sistemleri. Bir diğer başlık, herkes için bir şehirleşme ve bireylerin dahil olduğu bütünleşik şehir planlaması. Bir kez daha yani maalesef önemli bir kısmımız İstanbul'da yaşıyor. Onun için hep İstanbul'u örnek olarak alıyoruz. Burada da çok ciddi problemler çıkıyor. Çünkü İstanbul gibi bir şehir bütün bu kavramlara neredeyse hiç uymuyor. Çünkü çok büyüğüz. Yani Eskişehir'i konuşuyor olsak çok daha makul şeyler söylüyor olurduk. Ya da işte ne bileyim Manisa'yı ya da Amasya'yı. Bunlar makul şehir büyüklüğündeki yerler. Yalnız İstanbul'da olay sapıtıyor. Birinci göstergemiz arazi kullanımındaki artışın şehir nüfusundaki artışa oranı. Şimdi bu çok kıymetli bir kavram. Çünkü şehirlerin çok fazla saçaklanmaması gerekiyor. Yani burada önemli olan hani o hepimizin kafasında yarattığı işte iki katlı bahçe içindeki evler falan, onlar şehir değil. Şehrin içinde de olmaması lazım. Burada ideal şehir tanımında, yani sürdürülebilir kalkınma amaçları açısından bakıyorsak konuya, sekiz ila on iki katlı bloklardan oluşan bir şehirden bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü sürdürülebilir bir şehir ancak o şekilde oluyor. Yani ne bizim Fikirtepe'de gördüğümüz gibi yirmi beş otuz kırk katlı binalar, ne de çevresindeki iki katlı bahçe içindeki evler. Bunların ikisi de sürdürülebilir değil. Bunu kontrol altına alan gösterge arazi kullanımındaki artışın şehir nüfusundaki artışa oranı. Sonra ikinci göstergemizde düzenli ve demokratik olarak şehirli nüfusun şehir planlamasına katıldığı şehirlerin ülkedeki oranı.
Bu şaka gibi geliyor tabii çoğumuza. Yani şehirli nüfusun şehir planlamasına katıldığı. Yani ne yapacağımıza, şehri nasıl geliştireceğimize hep birlikte karar vereceğiz. Sanıyorum bunda sıfır Türkiye. Yani sanmıyorum ki bir şehirde şehir planlamasına vatandaşlar bu derece katkıda bulunuyor olsunlar. Bir sonraki başlık kültürel ve doğal mirasın korunması. Bunun da göstergesi tüm kültürel ve doğal mirasın korunması için kişi başına yapılan harcama. Bunu çok doğru bir gösterge olarak göremiyorum ama bunu sayısallaştırmanın da bir yolunu bulamadık. Yani nasıl bunu sayıya dökeriz, evet yapıyoruz bu işi ya da yapmıyoruz diyebiliriz, bu duruma getirebiliriz, bunu bilmiyoruz. Ama kültürel ve doğal mirasın korunması çok önemli bir konu. Biz bunu yapıyor muyuz? Çok ciddi şüphelerim var. Yani doğal miras dediğiniz ormanlarımızı koruyor muyuz? Akarsularımızı, denizlerimizi, bunları koruyor muyuz? İşte Marmara'nın yaşamakta olduğu müsilaj sorunu ve özellikle iki bin yirmi beşin baharı ve yazında yaşayacağı müsilaj sorunu, bunları bize düşündürtüyor. Bunları yapıyor muyuz? Sonra felaketlere karşı dirençliliğin sağlanması. Buradaki gösterge de felaketlerden oluşan can kaybı, kayıp olan kişiler ve doğrudan etkilenen kişilerin sayısı. Ha şimdi eğer depremden bahsetmiyorsak burada çok kötü değiliz. Özellikle büyük şehirlerimiz açısından bu sayıyı düzgün tutmamız gerekiyor ama İstanbul'a bir de deprem açısından bakacak olursak bu göstergede felaketiz. Çünkü hani bugün bir kaybımız yok, evet, ama İstanbul'da bir deprem olacak olursa bu gösterge çıldırır, korkunç yerlere gider. Bunu engellemek için neler yapıyoruz? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Sonra bir başka gösterge bu başlık altında. Felaketlerden oluşan kritik altyapıya verilen zararların ve temel hizmet kayıplarının maddi boyutu. Bir kez daha deprem olmadığı müddetçe bu başlıkta iyiyiz ama deprem olduğunda canımız çok sıkılabilir. Bizim şehirlerimizin SEKAP, yani sürdürülebilir enerji ve iklim eylemi planı dediğimiz ve herkesin yapmaya çalıştığı bir takım raporlar var ve bunu sürdürülebilir şehir olarak algılıyor çoğu yer. Bunun yansıdığı esasındaki tek başlık şehirlerin çevreye olan etkilerinin azaltılması. Bunun da göstergesi bir tanesi şehirde yaratılan çöpün düzgün ve düzenli toplanarak doğru biçimde bertaraf edilmesi. Bunu ölçebilir miyiz? Evet, ölçüyoruz. Ne kadarını düzgün topladığımız. Esasında bunlar çok fazla Türkiye'de sorun olan şeyler değil. Ama dünyanın diğer ülkeler açısından çok ciddi problemler var burada. Bir de üstüne hani sırf buna bakacak olsak yeter mi? Çünkü ikinci göstergede burada şehirlerdeki parçacıktan oluşan hava kirliliğinin senelik ortalaması. Bir kez daha ben bütün belediyelere bu ölçümü kendilerinin yapması gerektiğini söylüyorum. Yani biliyorsunuz bu ölçümü Türkiye'de Çevre Bakanlığı yapıyor. Çevre Bakanlığı'na karşı herhangi bir kötü düşüncem yok bu konuda. Ancak buradaki sorumluluk sürdürülebilir kalkınma amaçları açısından şehrin kendisine verilmiş durum. Yani şehirde iki buçuk Mikron ve on mikron büyüklüğündeki parçacıkların senelik ortalamasının şehir içinde kendileri tarafından ölçülmesi ve raporlanması gerekiyor. Ve bu da sanıldığı kadar zor bir problem değil. Yani bu, bunu yapacak aletler neredeyse her belediyenin bütçesinde en ufak bir etki yapmadan edinilebilecek aletler. Yani bunu uygun bir mekana kurmak her belediyenin, her ilçe belediyesinin çok rahat yapabileceği bir şey. Bu konuda çok rahat görülebilir. Ama şimdi burada benim ana derdim şu, bu iki başlıkta da, yani iki göstergede de şehirlerin çevreye olan etkilerinin azaltılması çok fazla düşünülmüyor. Yani bakın bir tanesi çöp, yani çöpü düzgün toplayıp düzgün bir şekilde bertaraf ediyor muyuz? İkincisi de hava kirliliği. Ama biz şehirlerden çok ciddi karbondioksit salımı yapıyoruz. Çok fazla kimyasal atık üretiyoruz. Ve bu atık da sadece çöp değil. Yani Marmara Denizi'ne bizim saldığımız müsilaja neden olan organik maddeler, tarımdan gelenler, bunların tamamı esasında ölçülmesi gereken şeyler. Yalnız göstergeler burada oldukça zayıf kalıyor. Bir başka başlığımız yeşil ve toplumsal alanların arttırılması. Göstergelerimiz de tüm cinsiyet, yaş ve engellilerin serbestçe kullandığı yaratılmış toplumsal açık alanların kişi başına miktarı. Biz devamlı bina, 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 bina üstüne gidiyoruz ama toplumsal açık alan diyor. E şimdi A V M'leri buna sayacak mıyız toplumsal açık alan olarak? İşte biz maalesef yavaş yavaş A V M'leri toplumsal açık alan olarak kullanmaya başladık. Bir de son on iki ay içerisinde fiziksel ya da cinsel tacize uğrayan kişilerin cinsiyet, yaş ve engellilikle birlikte oluş mekanının da belirlendiği oranlar. Sürdürülebilir kalkınma amaçları içerisinde. Bütün bunları ciddi bir şekilde tutmamız ve buna göre bunu azaltmak için çalışmalar yapmamız gerekiyor. Yani bizim yaptığımız o sekaplar falan bu konuların biliyorsunuz çok çok dışında kalıyorlar. Bir diğer başlığımız şehirle kırsalın bağlantısının kuvvetlendirilmesi. E, maalesef bu yok. Bunun göstergesi çünkü bölgesel ve kentsel gelişme planlarının nüfus artış öngörülerine ve kaynak ihtiyacına bağlı olarak yapılan şehirlerin oranı. E peki şehirle kırsalın bağlantısının kuvvetlendirilmesiyle bu göstergenin anlamı ne ya da bağlantısı ne? Pek yok. Bunu anlatmaya çabaladığımızda da bütün büyük şehirlerde çok ciddi bir karşılıksızlıkla karşılaşıyoruz. Yani oradaki sorumlulara ya bakın esasında bu şehre gelen gıdanın işte yüzlerce kilometre öteden değil kendi kırsalından gelmesi gerekiyor. Bunun kuvvetlendirilmesi lazım. Bunu yapmak için şunları yapmamız lazım dediğimiz zaman kimse bu işlere çok fazla girişmek istemiyor. Yani İstanbul'da yaşıyorsak İstanbul'un kırsalı dediğimiz yerler var. Hala var. Ve oraları bizim çok ciddi güçlendirmemiz ve oralara kaynak akıtmamız gerekiyor sürdürülebilir olabilmek için. Bir diğer başlık felaket riskinin kapsamlı biçimde yönetilmesi. Bu çok teknik bir konu. Bunun göstergesi şu, felaket riskini azaltmak için Sendai çerçevesine uygun, felaket riski azaltma stratejilerini kabul eden ve uygulayan ülkeler.
Biz eminim Sendai çerçevesinin ne olduğunu henüz pek çok yerde bilmiyoruzdur. Burada ne yaptığımız konusunda da pek fazla bir fikrimiz yoktur. Ama yapmamız gereken bu felaket riskini azaltmamız gerekiyor şehirlerde. Sonra bu tabii şehirlerden öte ülkeyi ilgilendiriyor bu gösterge. Ülkesel felaket riskini azaltma stratejiyle uyumlu yerel felaket riskini azaltma stratejilerini kabul eden ve uygulayan yönetimlerin oranı. Şimdi lütfen kimse bana şey demesin. Ya işte evet biz yapıyoruz bunu, bunun raporları hazır ya da bunun planları hazır. Burada önemli olan, ben çoğu belediyeye gittiğimde o belediyede, belediye bölgesinde tanıdıklarım oluyor yaşayan. Onlara hep soruyorum. Mesela aşırı bir sıcaklık olduğu zaman sizin bölgenizde yaşayan benim dayım var. Dayımın ölmemesi için ne yapıyorsunuz diyorum. İşte bu felaket riski kapsamına bu soruların cevaplanması giriyor. Ve burada da bana hemen birinin cevap vermesi gerekiyor. Bu sadece benim dayım için değil, herhangi bir vatandaş için bu felaket riskinin nasıl azaltılacağını tüm yetkililerin biliyor olması gerekiyor. Ve burada kusura bakmayın çok zayıf durumdayız. Son olarak da sürdürülebilir ve dirençli binalara maddi ve teknik desteğin sağlanması. Bunun göstergesi de az gelişmiş ülkelere sürdürülebilir, dirençli, doğru kaynak kullanımı yapan ve yerel malzemelerle inşa edilmiş olan binalar inşa etmek için yapılmış olan yardımın oranı. Ben okurken nefes nefese kalıyorum. Sanıyorum siz de fark ettiniz. Bunun esasında sürdürülebilirlikle çok fazla bir alakası yok. Çünkü az gelişmiş ülkelere diyor. Biz bu gruba bile girmiyoruz. Yani biz bunu konuşmaya başladığımız zaman evet LEED sertifikalı binalar falan gibi bir şeyden bahsediyoruz. Ama e, şehrin ortasında diyelim Taksim'de siz LEED sertifikalı bir bina yapıyorsunuz. Ama o binada çalışanlar kendi arabalarına binerek bir tarafta Bahçeşehir'den diğer tarafta Tuzla'dan Taksim'e geliyorlar. Şimdi planlama, sürdürülebilirlik bu şekilde olmaz. Bunların hepsini bir oturup düşünmemiz gerekiyor. Ben çok kısaca bu sürdürülebilir şehir kavramının ne olması gerektiğini, yani dünyanın sürdürülebilirlik dediğinde neyi algıladığını anlatmaya çalıştım size. Bunu bütün başlıklarda yapacağız. Yani geri kalan sağlıktan açlığa, iklim eyleminden diyelim toplumsal cinsiyet eşitliğine, bunların hepsini tek tek konuşuyor olacağız. Yalnız şunu unutmayalım. Bu Birleşmiş Milletler'in belirlediği sürdürülebilir kalkınma amaçları tam da sürdürülebilirliği tanımlayan amaçlar değil. Orada herkesin kabul edeceği ve Birleşmiş Milletler'den oy birliğiyle geçebilecek bir sisteme karar verilmeye çalışıldı. O nedenle de buranın çok fazla eksiği var. Yani bunlar esasında bizim en azından yapmamız gereken şeyler. Bunları yaptığımızda sürdürülebiliriz diyeceğimiz şeyler değil. Ama bunları bir şehrin madde madde oturup çalışması ve bunlara çözümler üretmesi gerekiyor. Gerek şehrin kurumsal, kamusal altyapısında, gerek belediyelerinde, gerek insanlarında, gerek sivil toplumunda, gerek şirketlerinde hepimizin bunları bilerek buna göre hareket etmemiz gerekiyor. Evet, burada duralım. Sanıyorum epey oldu vaktimiz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Artisan Podcast.
Son buzul erimeden. Küresel iklim değişikliğinin bilimsel gerçekleri üzerine. Hazırlayan ve sunan Levent Kurnaz.